Yenge niye aldık bu kadar salatalığı? Daha geçen almadık mı bunu? Anlamıyorum ya, öldürecek beni bu pazara gitmek. Bir de vücut yaşımı yükseltecek.
Aman vücut yaşın batsın Maşuka. Ben Derya'ya turşu kurmayı öğreteceğim. O yüzden aldık bu kadar salatalığı. Ceyhun'um 30 yıllık anasının damak tadı zevkini unutmasın diye.
Aha, sen benim turşumu kuracaksın zaten yenge. Kandemir'le arama giriyorsun hep.
Senin aran mı var Kandemir'le? Sen bir erkekle aranda ara bırakabiliyor musun? Hayır bırakamıyorum. Bak adamın gözlerini açtım diye yine sarkıntı olursan ben oyacağım o gözlerini senin.
Yenge, senin nasıl bir ilişki anlayışın var? Sen amcamla nasıl oldun şey?
Terbiyesiz, edepsiz ne biçim konuşuyorsun? Senin amcan bir kere bana kör kütük aşıktı.
Kör kütük sarhoş olmasın yenge. Çirkin kadın yoktur. Az pis vardır yenge. Karşındakine ilişeceksin ki ilişki olsun. Yani ilişeceksin. <laughs> Bir düşünsene be. Üf.
Vallahi senin bu örfümüze, adetimize, geleneğimize aykırı konuşmaların beni deli ediyor. Türkçe konuşamıyor zaten. Abuk çubuk cümleler kuruyorsun sen.
Ya uf, yenge kolum koptu be, kolum koptu. Yalnız
Ay Maşuka yere atılır mı? Nimet onlar, günah. Kız topla şunları.
Aa, hıyar, Maşuka. Atma kızım öyle yerlere. Yazıktır. Hıyar çok önemli bir sebzemizdir. Ayrıyeten hıyarı çok bol olan bir coğrafyada yaşamaktayız. Hıyarı çok severiz. Langa hıyarı vardır, Çengelköy hıyarı vardır. Eskiden şöyle satarlardı. Langa bostanın, kambur ustanın, çiçeği burnunda, çamuru karnında diye bağırırlardı ya.
salatalık değil mi o?
Salatalık hıyarın kibarcasıdır. Kibarlık olsun diye hıyara salatalık demişler. Ama hıyara hıyar demek lazım. Çünkü hıyar hıyardır ulan. Hıyarlar kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Bir cacık olanlar, bir de cacık olmayanlar. Cacık olmayanlar genelde hiçbir şey olamadıkları için her şey olurlar. Bir de ne haber olan hıyar ağası diye bir laf vardır. Hıyarın ağası olur mu ulan? Ama ben hıyarım diyenlere tuzlukla koşanların ağası da olur, paşası da. Ayrıyeten hiyerarşiyle hiyerarşiyi birbirine karıştırmamak lazım. Ya.
Evet, turşusu da güzel olur ama hıyarın Servet abi.
Aa, ne diyorsun Şiribom? Tabii. Şimdi bütün hıyarları dolduracaksın bir bidona, turşusunu kuracaksın. Sonra çıtır çıtır yiyeceksin onları. Neden bu kadar hıyarlık var dünyada? Çünkü bir o kadar da hıyar var bu dünyada. Dünya dediğim bir bostan. Peki neden Gülistan değil de bostan? Çünkü hiçbir zaman Gülistan olmasına müsaade etmediler de ondan yavrum. Hadi o attıklarını topla, yazık olmasın. Hadi yavrum.
Ay, var ya nimeti attın yerlere, günah, günah.
Kandemir abi, sizle bir şey konuşmak lazım.
Ne var Şanlı, ne oldu?
Dükkan kar yapmıyor. Bende de para bitti. Borçlar da var.
Zekican ya. Sen hani bizimle konuşmuyordun, onurluydun, gururluydun, kendini çatallıyordun. Ne oldu paraya gelince mevzu?
Tamam Şanlı, ben sana biraz ödeme yaparım.
Hadi Şanlıcığım, hadi dışarı. İşimiz var. Herkes paranın peşinde ya. Nasıl mutlu oldu bak.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi biz bak kaç zaman oldu hep bu Şanlı'nın yanında bir sürü dolap çevirdik, bilmem ne ettik. Şimdi bu adam yani kesin olarak Türkçe anlamıyor değil mi? Mesela hemfikiriz yani bu konuda.
Yani bana sorarsan Zeytinburnu çocuğu Çinli diye kendini yediriyor bize.
Ya oğlum babasını gördük aynı Miyagiydi işte. Bu zeki değil, problem orada.
Ya arkadaşlar hala Sevilay'dan bir geri dönüş yok. Kandemir abi yeni bir video mu çeksek?
Getir aletleri çekelim.
Arkadaşlar Kando abi bir dakika ya. Şimdi bu kadın şantajdan korkmadı. Ya hiç geri dönmezse?
Ya polise gittiyse?
Ne polisi ya?
Ne bileyim, olur olur.
Baho korkma oğlum. Maske taktık. Sesimizi değiştirdik. Nasıl anlayacaklar?
Kandemir abi maili benim bilgisayarımdan attık. Siber suç diye de bir şey var ama ya.
Hı hı. Şehriban arıyor. Of Şehriban abla şimdi kim bilir neyi söyleyeceksin yine. Efendim Şehriban abla.
Abla değil, anne. Derya bak kızım, Yaren'le çıkıp bana geliyorsunuz. İtiraz istemiyorum.
Ama ablacığım biz...
Aması maması yok. Sana kışlık hazırlamayı öğreteceğim. Turşu kuracağız, makarna keseceğiz. Hadi annem al Yaren'i gel.
Tamam, tamam abla.
Vay, dünürcülük kaldığı yerden devam. Ne diyor?
Turşu kurmayı öğretecekmiş bize. Yaren'i de al gel diyor.
Gidin gidin. Arayı yeni düzelttik. Yine bozulmasın.
Aynen. İyi öğrenin ha turşu kurmayı. Bizim çocukluğumuz kuru fasulye turşuyla geçti. Severiz yani.
Çok beklersin.
Ben öğrenirim vallahi. Ekstra bilgi fena mı? Hadi görüşürüz.
Hadi Baho, sen de getir şu maskeyi. Çekelim abi videoyu.
Bak Derya'cığım, Ceyhun'umun en sevdiği şeylerden biri de turşudur. İyi turşu için salatalıkları küçük küçük seçeceksin, tamam mı? İçine de bol sarımsak koyacaksın, tamam mı annem?
Peki ablacığım, bidona ne basıyoruz? Limon mu, sirke mi?
Limon.
Sirke.
Ben aradayım şu an. <laughs>
Bence limon ve sirke.
Ay olmaz. Vallahi koca boşarım ben onun için. Turşunun suyuna bol sirke basacaksın. Ceyhun'um acıyı çok sever. Azıcık da acı biber koyacaksın.
Tamam Şehriban abla. Öyle yapalım o zaman. Hadi başlayalım.
Ay gırk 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 kulağımın dibinde turşu kuracağız onlarla, yedim bitirdim, bir de üçünü de eline almış ya.
Evet ya, hepsini bitirdin yani.
Saplarını silelim azıcık. Hayır.
Bidona koyacağız, bidona.
Bak Derya'cığım, ben daha bir güne bir gün Ceyhun'uma eriştenin hazırı olsun, mantının hazırı olsun yedirmedim. Kadın dediğin önce hamurunu kendi açacak.
Şehriban ablacığım vallahi söylemesi ayıp ama ben şimdi burada bir su böreği hamuru açarım. Şov.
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 Yakında evlenecek sadece iki kişi var. Bunlar da Derya ve ben.
<laughs> Maşukacığım sana şu an bir şey söylerdim ama ülke buna hazır değil.
Ne acaba?
Gel bakayım Derya. Aç bakayım şimdi şu hamuru.
Un dök biraz. Biraz dedim ya annem.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyorum. Koyayım birazcık.
Değil kızım bak Derya.
Yapacağım, yapacağım. Dur.
Derya bak yavrum, olur da Ceyhun eğer mantı falan isterse senden sakın öyle marketten gideyim de torba torba alayım, şu eve geleyim iki tıngırdatayım deme, çok sinir olur Ceyhun'um. Ay mındar etti, mındar etti vallahi. Bak o şimdi sana kibar davranıyor da yemek konusunda çok kıldır vallahi.
İşin gerçeği şu. İdeal kadın, aynada Derya, salonda Yaren, mutfakta Şehri ve yatakta ben.
Fatma nerede?
Ablam sen de sofrada çok iyisin.
Uğraşmayın benimle. Hadi hamurlara devam.
Yacım bana Efekan bastı. Ben eve gidiyorum, bir duşmuş bir şeyler edeyim. Hadi kardeşim.
Tamam sen git kendini kurtar hadi.
Şehriban ablam, ben bir eve kaçıyorum. Bir takım işlerim var falan. Kız kardeşim sizde. Zaten verecek size onu. Muhabbetiniz kamu spotu gibi. Ben gidiyorum karı kuvvetlere, hadi.
Derya tut şunu. Öpeyim gel kuzum. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Yaren, babana söyle ben öpücük borcunu unutmadım.
Ya Maşuka şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Ben mesela seni öpeyim mesela. Babamın öpücük borcunu ödeyeyim. Olabiliyor mu böyle bir şey?
Okey. Ah yok olmadı. Bir kere o bıyıkları değmesi lazım benim tenime. Böyle bıtık bıtık batacak.
Ay bana anlatma bunları ya. Uf.
Ama güzeldi. Bir dahakine.
Deryacığım bak. Ceyhun benim canım, ciğerim, yüreğimin parçası. Ona şimdiye kadar verdiğim sütler helali hoş olsun kuzuma. Ben Ceyhun'umu memeden kestiğim günden beri her akşam ona sütünü ısıtır veririm. Bundan sonra sen vereceksin kızım, tamam mı?
Tamam ablacığım, veririm.
Oha. Bir tek bana yasak o kelime değil mi yenge? Aşk olsun.
Sus be, kafamızı karıştırma. Bir şey anlatıyoruz şurada kıza. Bir kaşık da bal. Tamam mı? Böyle karıştıracaksın, güzelce erit ama bunu.
Tamam Şehriban abla, anladım.
Ay hala Şehriban abla diyorsun be. Kızım artık anne desene şu kadına sen.
Tamam ablam, anladım.
Yenge, senin Derya'ya öğrettiklerin böyle fazla mazu işler yani. Ben Derya'ya kadınlık konferansı vereceğim. Yani bu iş sütle bitse. <laughs>
Ahlaksız. Ahlaksız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?